Bakınız Müslümanlar, Kur'an şu ayeti kerimeyle de, demin okuduğum ayet ile Kur'an'da şanımızın, şerefimizin, haysiyetimizin varlığını beyan etti. Şimdi aksini anlatıyor. Sabırsız olmayınız. Biraz daha tahammülünüzü istirham ediyorum. Bir iki ayet daha var. Kur'an'ın manasını, meramını, maksadını, hakikatini anlatmak bakımından bunları anlatmak zorundayız. Biraz daha sabrınızı rica ediyorum. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ زِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Aman ya Rabbi, şu ayete bakınız. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ زِكْرِي. Buradaki zikir yine Kur'an manasınadır. Kur'an manasına. Kim benim kitabımdan, Kur'an'ımdan yüz çevirirse, bakınız, yüz çevirirse فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. O Kur'an'dan yüz çeviren insanları çok meşakkatli bir hayata mahkum ederim. Şu ayete bakın. Vallahi bunun kahrını yaşıyoruz. فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً. Ne demek maişet? Yaşayış. Aşe yaişu. Yaşamak, maişet. Öyle bir yaşama, öyle bir hayat tarzı ki danka, darlık içinde, horluk içinde, sıkıntı içinde, musibet içinde, bir yandan terör, bir yandan anarşi, bir yandan enflasyon, bir yandan felaket. Bütün bunları Kur'an açıklıyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri. Kim ki benim kitabımdan, Kur'an'ımdan, Muhammed Mustafa'mdan uzak yaşarsa, böyle bir hayata mahkum ederim diyor. Uzak yaşamak mümkün değil. Demek ki Kur'an'ı öyle özümleyeceğiz ki hayatımızın her sahasında Kur'an'a muhatap olduğumuzun idrakini taşıyacağız. Hayatımızın her sahasında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme muhatap olduğumuzu idrak edeceğiz. Hayatımızın her sahasında kelime-i şehadette ifade ettiğimiz manaya sadık kalacağız. Teberrüken mübarek Kadir Gecesi'nin bereketine nail olmak maksadıyla bir kelime-i şehadet okuyalım. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Bir de kelime-i tevhid okuyalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Böylece kelime-i tevhidde ve kelime-i şehadette ifade ettiğimiz manaya, ifade ettiğimiz hakikate bir ömür sadakat göstereceğiz. Kur'an bütün bu hakikati hem Müslümanlara ihtar ediyor, hem de gayrimüslimlere ihtar ediyor. Bakınız mesela ehli kitaba, gerek Hristiyanlar olsun, gerekse Yahudiler olsun, onlara Kur'an şu mesajı, şu hakikati gönderiyor. Ey ehli kitap! Ey kendilerine İncil verilenler! Ey kendilerine Tevrat kitabı verilenler! Tealev ila kelimetin sevain beynena ve beyneküm. Sizin ve bizim aramızda eşit olan, tek olan bir kelimeye gelin. O kelime nedir? Hep beraber okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Bakın Hristiyanları buna çağırıyor Kur'an. Öyle bir kelime ki sizin de bizim de aramızda tek kelime. Sevaun beynena ve beyneküm. Sizin de aranızda eşit bir mana, bizim de aramızda eşit bir mana. O da Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığı ve son peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselamın mevcudiyeti ve risaleti. Başka bir şey yoktur. Bütün insanlığı Kur'an buna çağırıyor. Günde beş defa minarelerde okunan ezan-ı Muhammed'i insanlığı bu gerçeğe çağırıyor. Bütün Müslümanları bu mana etrafında kenetlenmeye çağırıyor. Başka ne manası olabilir?